Salgını önlemek için alınan sokağa çıkma yasağı gece sıfır sıfırda başladı. on beş il sessizliğe büründü. Yollar, caddeler boş kaldı. Yasak Ankara, Balıkesir, Bursa, Eskişehir, Gaziantep, İstanbul, İzmir, Kayseri, Kocaeli, Konya, Manisa, Sakarya, Samsun, Van ve Zonguldak illerini kapsıyor. Kısıtlama on dokuz Mayıs Salı gece yarısı sona erecek. on altı Mayıs Cumartesi ve on yedi Mayıs Pazar günleri market, bakkal, manav, kasaplar ve online satış yapan işletmeler kapalı olacak. Ancak pazartesi ve salı günleri marketler, bakkallar, manavlar ve kasaplar on ila on altı saatleri arasında faaliyet gösterebilecek. İhtiyacı olanlar evine yürüme mesafesinde olan noktalara gitmek zorunda. Arabayla ya da uzağa gidenlere ceza kesilecek. Kamu ve özel sağlık kuruluşları, eczaneler, veteriner klinikleri, hayvan hastaneleri, AFAD birimleri, Vefa Sosyal Destek Birimleri, Göç İdaresi, P T T içme suyu dolum tesisleri, gazete ve mutfak tüpü dağıtımını yapan şirketler kısıtlamalardan muaf tutuldu. Yasaklara uymayanlara ceza uygulanacak.